Dostlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu soruda bize bir devre vermiş ve R Y direncine göre Thevenin eşdeğerini bulmamızı istemiş arkadaşlar. Thevenin eşdeğerini bulurken ilk adım olarak devrenin eşdeğer direncini buluyorduk arkadaşlar. Eşdeğer direncini bulurken ne yapıyorduk? Ee, bizden istemiş olduğu R Y direncini devreden çıkarıyorduk. Burayı açık devre yapıyorduk. Yani şuradan baktığımız zaman R T H oluyordu. Gerilim kaynaklarını kısa devre yapıyorduk. Akım kaynaklarını açık devre yapıyorduk. Şimdi bu şekilde ben soruyu hızlıca çizeyim. Şimdi sorunun çizimini yaptık arkadaşlar. Şuradan baktığımız zaman ki R eş direnci, yani R Thevenin'i bulmamızı istiyor bizden. Şuna eşittir R eş diyelim. Şimdi burada yirmi ohm ve on ohm'un birbirine seri olduğu görülüyor arkadaşlar. Burası otuz ohm yapar. Daha sonra da bu otuz ohm'a paralel olduğu görülüyor. Yani iki tane eşit değerli direnç birbirine paralelse bunların yarısı kadar bir eşdeğer direnç oluşuyordu. Ama yine de hesaplayarak şöyle yapalım. otuz çarpı otuz bölü altmış olur. iki gelir. Bundan da otuz sadeleştiği zaman on beş ohm olur. Bu da eşittir R eşe. Şimdi eşdeğer direncimizi bulduk. Thevenin gerilimini bulalım arkadaşlar. Thevenin gerilimini bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Devredeki kaynakları yeniden devreye yerleştiriyorduk. Sadece bizden istemiş olduğu R Y direncini devreden çıkaracaktık ve burayı açık devre yapıp, yani şöyle olacak burası arkadaşlar. Şöyle şuradan baktığımız zamanki artı eksi V Thevenin'i bulmamızı istiyor bizden. Şu direnci burada görmeyin. Bu direnç yok burada. Şimdi bu şekilde şu kenara çizeyim arkadaşlar. Daha net görünsün. Şeklin çizimini gerçekleştirdik arkadaşlar. Burada ben akımları dağıtarak ilerleyeceğim. Ama eğer kafanız karışıyorsa burada şöyle de yapabilirsiniz. Burada bir akım kaynağı ve ona paralel bağlı bir direnç var. Yani burada kaynak dönüşümü yapıp burayı bir gerilim kaynağına dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de ilerleyebilirsiniz. Hatta ben de soruyu o şekilde tekrardan çizeyim arkadaşlar. Kaynak dönüşümünü de tekrardan bir hatırlamış olalım. Akım kaynağından gerilim kaynağına dönüştürürken ne yapıyorduk arkadaşlar? Direncimiz sabit kalıyordu. Burada on ohmluk bir direncimiz olacak. Gerilim kaynağımızı yazarken şöyle yapıyorduk. Akım kaynağımız bizim bir amperlikti. Direncimiz de on ohm'du. Yani bizim buradaki gerilim kaynağımız on voltluk bir gerilim kaynağı olacak arkadaşlar. Burada eğer artıyı eksiği karıştırıyorsanız şöyle arkadaşlar. Artı uç akım kaynağının okunun olduğu yöndeki kısmı temsil ediyor. Şuraya da on volt diyelim. Şimdi şuradan herhangi bir e, akım akışı olmayacak arkadaşlar. Burası açık bir devre zaten. Yani V Thevenin aslında otuz ohm'un üzerine düşen gerilim miktarı olacak. Şuraya da I diyelim. Devre elemanların hepsi birbirine seri olduğu için devreden tek bir akım akar. O da I akımı olur. Şöyle bir çevre yazalım arkadaşlar. Eksi on, Artı on çarpı I artı yirmi çarpı I eksi yirmi artı otuz I eşittir sıfır oldu. Şimdi burada otuz var. Karşı tarafa atarsak bunu otuz eşittir on I, yirmi I, otuz da burada var arkadaşlar. altmış I yapar. Yani bizim I akımımız sıfır virgül beş amper olur. O zaman otuz ohmun üzerine düşen gerilim ne olur arkadaşlar? V eşittir I çarpı R'den sıfır virgül beş çarpı otuz, o da eşittir on beş volt olur arkadaşlar. Yani bizim V Thevenin gerilimimiz on beş voltmuş. Şimdi son olarak Thevenin eşdeğer devresini çizelim ve sorumuzu bitirelim arkadaşlar. Thevenin eşdeğer devremiz nasıldı? Bir tane şöyle bir gerilim kaynağımız olacak. Bu gerilim kaynağına seri bağlı bir direncimiz olacak. Ve son olarak da burada bir tane yük direncimiz olacak arkadaşlar. Şimdi burası V Thevenin, ne bulmuştuk burayı? on beş volt. Burası da R Thevenin. Burada on beş ohm. Burası da R Y olacak arkadaşlar. Zaten bizde eşdeğer, burası da R Y olacak arkadaşlar. Zaten bizden eşdeğer devresini oluşturmamızı istemişti. Sorunun A şıkkı bu kadar. Şimdi sorunun B şıkkına baktığımızda arkadaşlar, şurayı da sileyim. Sorunun B şıkkında da bizden R Y direncinde harcanan gücün bir watt olabilmesi için R Y direncinin değerini bulmamızı istiyor. Şuraya soruyu hızlıca tekrardan bir çizeyim. Kaynak dönüşümü yapılmış halini çiziyorum. Şimdi arkadaşlar R Y direncinin değerini bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Ee, R Y direncinin üzerinden şurada P yük diyelim. bir watt akmasını istiyormuşuz biz. Yani o zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bizim P'miz neydi? I çarpı V idi. Veya şöyle ifade edebiliriz. P eşittir I kare çarpı R olur. Ya da son olarak da P eşittir V'nin karesi bölü R olur arkadaşlar. Bunları kendiniz de türetebilirsiniz. Ana denklem şudur arkadaşlar. Burada V eşittir I çarpı R'den elde edilen eşitlikleri yerine yazarak, I'nın ve V'nin yerine yazarak böyle çeşitli varyasyonlar kendinizde elde edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum. Bu yük direnci ile otuz ohmluk direncin gerilimleri birbirine eşit olmalı. Çünkü bunlar birbirine paralel. O zaman şöyle ilerleyelim soruda. Buraya I diyelim arkadaşlar. Buradan akan akıma I bir diyelim. otuz ohmun üzerinden de o zaman I eksi I bir akar. Şimdi devrenin şu kısmına şöyle bir çevre yazarsak arkadaşlar. Eksi on artı bunların ikisini artık bir yazıyorum. on artı yirmi otuz çarpı I Eksi yirmi artı otuz I eksi şu otuzu I eksi I bire dağıtıyorum arkadaşlar. otuz I bir eşittir sıfır. E şurada otuz I var. Burada da otuz I var. Şöyle olacak. altmış I eksi otuz I bir eşittir arkadaşlar. Buradan eksi otuz gelecek. Karşıya attığımız zaman otuz olur. Burayı da o zaman her tarafı otuza bölersek arkadaşlar iki I eksi I bir eşittir bir oldu. Şimdi ben böyle bir denklem elde ettim. Bu kenarda dursun arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar şu kısım için otuz ohm ve R Y'nin gerilimleri birbirine eşitti ya. Bu gerilimlerin eşitliğinin denklemini yazarsak şöyle olur. Buranın e, gerilimi otuz I eksi otuz I bir olur. Buranın gerilimi de R Y çarpı I bir olur arkadaşlar. Ben ama aynı zamanda şunu biliyordum. P'nin bir watt olmasını istiyorduk biz. bir eşittir I bir çarpı V olacak arkadaşlar. O zaman R Y'nin gerilimi ne olur? V eşittir bir bölü I bir olur. Şimdi bunu getirip şurada yerine yazarsam şöyle olacak. otuz I eksi otuz I bir eşittir bir bölü I bir oldu arkadaşlar. Şimdi şu kalemimin rengini bir değişeyim. Ben şuradan da arkadaşlar I'yi yalnız bırakıp I bir cinsinden yazabilirim. O zaman buradan I eşittir bir artı I bir bölü iki olacak. Bu ifadeyi de getirip şu denklemdeki I yerine yazıyoruz arkadaşlar. Direkt dağıtarak yazacağım ben. Ne olur? on beş artı on beş I bir eksi otuz I bir eşittir bir bölü I bir oldu arkadaşlar. Buradan da şöyle olur. on beş eksi on beş I bir eşittir bir bölü I bir oldu. Şu I biri buraya çarpı olarak atalım arkadaşlar. on beş I bir eksi on beş I birin karesi eşittir bir diyelim. Son olarak da arkadaşlar biri eşitliğin sol tarafına atalım ve burada ikinci dereceden bir denklem elde etmiş olalım. Eksi on beş I birin karesi artı on beş I bir eksi bir eşittir sıfır oldu. Şimdi bu noktadan sonra bu ifadenin köklerini bulup I bir değerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt hesap makinesiyle hesaplayacağım bunu ve size sonucu yazacağım buraya. Bu ifadeyi çözünce arkadaşlar I birin birinci değeri sıfır virgül dokuz yüz yirmi sekiz amper, I birin ikinci değeri sıfır virgül sıfır yetmiş bir amper çıkıyor. Bu işlemi hesap makinesinde nasıl yaptığımı merak ediyorsanız arkadaşlar, benim elimde Casio F X dokuz yüz doksan bir E S Plus model bir hesap makinesi var.
Burada hesap makinenizi açtığınız zaman mod tuşuna basıp beşe basıp ikinci dereceden denklem çözmek için üçe bastığımız zaman burada x kare x ve sabit değerini girdiğiniz zaman direkt hesap makinesi size denklemin köklerini buldurabiliyor. Arkadaşlar artık akımı bulmuş olduk. Gücü de biliyorum ben. O zaman şu ikinci denklemde P eşittir I kare R'den R'yi direkt bulabiliriz. Bizim R direncimiz eşittir P bölü I kare olacak. Yani o da bir bölü sıfır virgül dokuz yüz yirmi sekizin karesi olur. Buradan da arkadaşlar R direncimiz bir virgül on altı ohm olarak bulunur. Hatta R Y diyelim buna. Evet arkadaşlar, sorunun A şıkkını da B şıkkını da çözmüş olduk böylece. Şöyle tamamını göstermeye çalışayım. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip paylaşmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.